Koltukta para düşürdü yüklü miktarda. Bu siyah gözlüklü, siyah tişörtlü vatandaş bunu fark ediyor. Şimdi gördü. Şimdi eğilip onu alacak. Nasıl görüyorsa oradan önce parayı kesiyor iyice bir. Parayı da alıyor. Dolar oldu da belli küçük küçük. Bizim şoföre vermek yerine maalesef cebine koyuyor.
Oğluma teslim ettim. O gün benim işim vardı Aladağ'a gitmek için. Kendisine dedim hani bozdurup borcumuz var, onu ödeyeceğiz. Emanet de aslında. Onu bozdurup yatırması için gönderdim. Dolmuşta düşürmüş. Biz de geldik sağ olsun buradaki arkadaşlardan rica ettik böyle bir olay oldu diye. Bize çok yardımcı oldular. Ekrandan baktık, bir tane şahıs tanımıyoruz. Parayı görüyor. Yani şoför arkadaşa vermek yerine alıp cebine katıyor. Durum bu.
Buradan neler söylemek istersiniz o şahsa peki?
Vallahi insaniyet kalmamış diyeyim. İnsaniyet namına direkt teslim etmesi lazım. Hani çok mu muhtaçtı da aldı gitti. Ki muhtaç bir durumu da görünmüyor yani kılık kıyafetinden. Yani bilinçli olarak alıp cebine atıyor.
Polise başvurdunuz mu?
Polise başvurduk. Yani gerekli işlemler başlatıldı. Tabii hani kendisi direkt getirirse biz ona göre şikayetimizi geri alabiliriz.
Şikayetinizden.
Abi İncirlik içerisinden ben dolmuşa bindim. Gizerlerin gerisinde de indim hemen Gizerler durağında. İnerken de çıtırdan şeydi, sıkış tıkıştı dolmuş. İnerken yanlışlıkla 700 dolarımı düşürmüşüm. Düşürdükten sonra küçük saatin oraya kuyumcuya gittim bozdurmak için parayı. Bir baktım cebimde para yok. Hemen durumu aileme bildirdim. Ailem de dolmuşta düşürme olasılığını düşürerek hemen buraya geldik. Burada da sağ olsunlar buradaki herkes bizlere yardımcı oldu. Karakola da başvurduk, müracaatımızı verdik. Şu an gerekli işlemlerin yapılmasını bekliyoruz.
Arkadaşlarım bize müracaat etmesinden dolayı biz de zaten 7/24 kamera olarak izliyoruz sürekli arabaların içini. Vatandaş parayı buluyor, kolaçan ediyor, bakıyor kimse yok, parayı alıyor, sayıyor, cebine koyuyor. Halbuki şoföre vermiş olsaydı şoför direkt bize verecekti, kooperatifimize verecekti. Kooperatifimize vermiş olsaydı biz zaten direkt arkadaşlar bize iletişime geçtikleri için rahatlıkla vatandaşa teslim ederdik. Bizim burada sürekli kameralarımız açık. Araçların üç tarafından kamera, ön, arka, bir de iç kamera çekiliyor. Sürekli takip ediyoruz. Zaten böyle kapkaç olayları, hırsızlık olayları ya da tehlike arz edecek şeyleri sürekli takip ediyoruz.
Arkada oturuyordum burada bu şekil. Yanımda da kalıplı bir bayan oturuyordu. Aradan geçmeye çalışırken çok sıkıştı işte. Ben de şu şekil cüzdanım arkada elimde, telefonum bu şekilde inmeye çalışıyordum. İndiğim sırada da büyük ihtimalle buralara bir yere düşmüş. Uzanıyor, alıyor. Arkasında hanımefendi var. Hanımefendi ama hiç olayın farkında bile değil.
Dolmuşların içerisinde bulunan emanet. Hep arkadaşlarımızın bak bulduğumuz hep bütün emanetleri buraya alıyoruz.